Hayırlı pazarlar dilerim. Bugün dört Temmuz iki bin yirmi bir günlerden pazar. Saatlerimiz on üç sıfır ikiyi gösteriyor. Hepinize iyi pazarlar dilerim. Hepinize iyi tatiller dilerim arkadaşlar. Ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla start alacak. Burada İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimizle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla tamamlanacak. İstanbul at yarışları analizimizin ardından İzmir at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Özellikle bu kanalımıza, yani izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek verebilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak sıralı şekilde şablon olarak paylaşıyorum. Aynı zamanda sahadan duyduğum haberleri de sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da Gmail adresimiz okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben İstanbul ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İstanbul'da dokuz koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yirmi bir yarışıyla Göz Nurunu Koruma Vakfı koşusuyla start alacak sevgili yarışseverler. Ben altılı ganyanın ilk ayağında öncelikli şans vereceğim safkan, özellikle form durumunu çok beğendiğim, son iki yarışına da hayran kaldığım Tümöz Bey temsilcisi Caş torunu on numaralı Çilingir'i bu koşuda birinci şanslı isim olarak değerlendireceğim.
Yine koşmuş olduğu çim yarışlarında sadece bir çim yarışta üçüncü olarak bitiren ve diğer çim yarışları birincilikle potayı önde geçen üç numaralı Kumma'yı da kendisini çok iyi tanıyan jokeyi Müslüm Çelik idaresinde on numaralı Çilingir'e ilk rakip olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Bana Müsaade gerçekten kaliteli safkan izlenimi veriyor. Eğer koşacağım derse ki bugün üstünde Özcan Yıldırım var. Bu gruba diş geçirebilecek kapasitede bir safkan arkadaşlar. Bugün altı numaralı Bana Müsaade'yi de kuponlarımızda bulunduralım derim. Ve bir numaralı Ova Kartalı da yine beğenimi kazanan bir isim. Her an ne yapacağı belli olmayacak nitelikte, her an kazanabilecek nitelikte görünüyor. Bugün altılı ganyanın ilk ayağını on, üç, altı ve bir şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışında öncelikli şans vereceğim isim yine Tümöz Bey temsilcisi iki numaralı Amasra. Bugün usta jokeyi Hişman Çizik idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine dört numaralı Deli Duman form grafiğinin çıkışını çok beğendiğim bir isim. Yine bir Caş torunu, bir turbo temsilcisi dört numaralı Deli Duman'da bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine üç numaralı Atlı Ahmet, Ekürü safkanlardan bir numaralı Alaf ve beş numaralı Ezer Döver isimli safkanların yanı sıra dokuz numaralı Zeyno isimli safkan da Jokey Gökhan Kocakaya idaresinde bu koşuyu da e, kuponlarda bulundurulmasından yanayım. iki, dört, üç, bir, beş ve dokuz şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın e, üçüncü ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak grup üç yarışı Sadun atı koşusu. Arkadaşlar ben burada evet banko bir isme yer vereceğim. Özellikle son yarışı da sizlere izah etmiştim. Özellikle pistin kuru olması durumunda ki şu anda pist kuru, adeta zıplayarak yani seksek oynayarak kazanıyor. Yani çimin sertliğinden, yine sentetiğin sertliğinden faydalanarak zıplaya zıplaya çok rahat bir tempo yakalayıp o tempo üzerinde hızını koruyan ilginç bir safkan.
Katılmış olduğu iki koşuyu da Ahmet Çelik idaresinde kazanan, bugün Halis Karataş idaresinde piste çıktığını gördüğüm Native Kaan temsilcisi altı numaralı Perfect Splendid isimli safkan. Evet, altı numaralı Perfect Splendid isimli safkanın ben bugün Usta Jokey Halis Karataş idaresinde bu rakiplerini çok rahat geçmesini bekliyorum. Özellikle pistin kuru olması durumunda bu safkan bugün çok etkili olacak isimdir arkadaşlar ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe sentetik piste koşulacak maiden yarışında e, öncelikli şans vereceğim isim yine turbo temsilcisi üç numaralı Hokus Pokus. Bugün ilk defa piste çıkacak olmasına rağmen gerek galoplarında gerek güzel pedigrisiyle bugün Özcan Yıldırım idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine on numaralı Efsunlu Kız gerçekten çok güzel bir üçüncülük elde etti. Hayatın ilk yarışında bugün yine bu koşuda etkili koşmasını beklediğim isimdir ve son isim olarak da altı numaralı Kuplas isimli safkan kuponlara sırasıyla yazılması gereken isimlerdir. Burayı da üç, on ve altı şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı <coughs> dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışında bir numaralı Akkuş Bey'i bu yarışta öncelikli şanslı isim olarak önereceğim sizlere. Bugün Çetin Taş idaresinde birinci şanslı safkanımız olacak bir numaralı Akkuş Bey. Yine sekiz numaralı Seçer Bey, Özgün An temsilcisi Emel torunu sekiz numaralı Seçer Bey de Adem Aslan idaresinde bir numaralı Akkuş Bey'e ilk rakip görüyorum. Yine altı numaralı Hosli, dört numaralı Türk Soylu ve iki numaralı Özgür Kafkas şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş yarışıyla kapanacak. Bu ayak analizimden sonra sevgili yarışseverler yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak istiyorsanız e, ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Ya da Gmail adresimiz okan T V at gmail nokta com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini mail olarak e, iletebilirsiniz sevgili yarışseverler. Altıganın son ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş yarışında öncelikle şanslı ismim Direct Scott. Evet, yedi numara Direct Scott isimli safkan gerçekten kaliteli safkan izlenimi veriyor sevgili yarışseverler. Koşmuş olduğu son handikap on beş ve handikap on altı yarışlarda yedi numaralı Direct Scott isimli safkanı birinci şanslı isim olarak değerlendireceğim. Yine dört numaralı Regamor, bugün ekürü koşma avantajı da bulunan dört numaralı Regamor şişman çizik faktörüyle yine bugün ön planda düşünülmesi gereken safkanlardan. iki numaralı Free Children, üç numaralı Senna ve bir numaralı Mühendis bu koşuda sırasıyla tuttuğum safkanlardır. Ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum arkadaşlar. Ufak altılılarda altı ganyanın ilk ayağında on numaralı Çilingir, üç numaralı Kumma ve altı numaralı Bana Müsaade şeklinde değerlendireceğim. Burada altılıları dörtte bir oranında küçültmüş olduk. Ve altılı ganyanın ikinci ayağında iki numaralı Amasra, dört numaralı Deli Duman, üç numaralı Atlı Ahmet, bir numaralı Alaf, beş numaralı Ezer Döver ve dokuz numaralı Zeyno şeklinde değerlendireceğim. Altıganın üçüncü ayağında, evet arkadaşlar, Altıganın üçüncü ayağında altı numaralı Perfectly Splendid isimli safkanı banko isim olarak değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında üç numaralı Hokus Pokus ve on numaralı Efsunlu Kız arasında bir yarış geçmesini bekliyorum. Burada da üçte bir oranında altılıları küçültmüş olduk. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı yine bir, sekiz, altı, dört, iki ve programın kapanış koşusu yine yedi, dört, iki, üç ve bir şeklinde olacak sevgili yarışseverler diyerek yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın üçüncü koşusuyla iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı üç yarışıyla start alacak. Burada bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim bir numaralı Doktor Rock isimli safkanı bugün Mehmet Kaya idaresinde günün banko ismi olarak önereceğim. Yedili plasemizin ikinci ayağında on numaralı Çilingir, üç numaralı Kumma ve altı numaralı Bana Müsaade üçlüsüne yer vereceğim.
Yedili Plasemizin üçüncü ayağında iki numaralı Amasra, dört numaralı Deli Duman, üç numaralı Atlı Ahmet, bir numaralı Alaf, beş numaralı Ezer Döver ve dokuz numaralı Zeyno. Yedili Plasemizin dördüncü ayağında altı numaralı Perfect Splendid Banko ismimiz olacak. Yedili Plasemizin beşinci ayağında üç numaralı Hokus Pokus ve on numaralı Efsunlukus ikilisi yeterli olacaktır. Yedili Plasemizin altıncı ayağında bir numaralı Akkuş Bey, sekiz numaralı Seçer Bey ve altı numaralı Hosli yeterli olacaktır. Ve yedili plasemizin kapanış koşusunda son ayağında yedi numaralı Direct Scout isimli safkanda yine banko isim olarak öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek ben programımı kapatıyorum. Ee, yine bütün arkadaşlarımdan ricam YouTube kanalımıza abone olmaları, kanalımıza destek vermesi yönünde olacak. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.